Merhaba güzel insanlar, ben Ali Kutluözen, yapay zeka, yazılım, Amerika, gitar falan filan. Bu sabah Oyster Bay yürüyüşümüzde bulut hakkında konuşacağız. Geçen bir soru geldi, hoşuma gitti. Ali abi bulut gelecek mi? Gelecekte bulut var mıdır? Bulutta gelecek. Cevabım şu. Bulutta gelecek var mı? Geçme. Bulutta günümüz ve gelecek var. Her şey var. Bildiğiniz internetin %99.9'u bulutta yaşıyor zaten. Bulut artık internetin yeni adı aslına bakarsanız. Web ile ucundan kıyısından ilişkisi olan herkesin öğrenmesi gereken bir şey. Ha, DevOps'çı olun demiyorum. DevOps'çı olmak nedir ona aslında değinmemiz lazım. Şimdi sen diyelim ki JavaScript'te, Python'la, PHP'le, şunda bunda bir kod yazıyorsun değil mi? Eninde sonunda bu kodu insanlar kullanabilsin diye bir yere yüklemen gerekecek. Kimse gelip senin bilgisayarına bakıp da onu da yani onu yapman için de işte gene buluta ihtiyacın var. Bilgisayarını internete tanıtıp insanların bilgisayarına gelip senden o siteyi yüklemeleri için. Burada öğrenmeniz gereken en önemli hikaye şu. Benim ilgimi çeken oydu zaten. Üniversitede Computer Network dersinde görmüştük. Sonra 20 saatlik bir Udemy kursu sağlamlaştı gene o bilgi. Çünkü AWS sertifikasına hazırlanıyordum. Browser'ı açıp tepeye işte www.google.com yazınca ne oluyor? Onun yolculuğu, onun üzerine bir chapter vardı kitapta ve harikaydı. Çünkü insanın kafasını açıyor. Kardeşim bir şey yazıyorsun, saniyeler içerisinde dünyayı dolaşıp sana gelip bir sayfa yükleniyor, tamam mı? Ve orada o zıplayan adımlar, geçen şeyler illa biri gelip gürültü yapacak arkadan. Hadi geç. Yazıyorsun, ne oluyor mesela? Bak o yolculuk gerçekten ilginç. Ne oluyor biliyor musunuz? İnternet oluyor. İnsanlığın bütün tarihi 3 saniye içerisinde oluyor, çalışıyor. Şöyle https://www.google.com şey yazıyorsun ama o protokol, o domain ismi falan bir önce bilmem neredeki bir DNS server'a gidiyor. IP'sini buluyor. Sonra diyor ki tamam IP'yi bulduk, şimdi nerede bu? IP bir bilgisayara karşılık geliyor da bir yere. O IP'yi bulmaya çalışıyor. Zıplaya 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 en yakın networkleri geziyor. Açıyor o anı. Ondan sonra IP'yi buldu. Diyor ki tamam bilmem neredeki işte Oyster Bay New York'taki Ali senden şu siteyi istedi. Veriyor musun kardeşim? Veriyorum. El sıkışalım. Ne veriyorsun? Hangi porttan veriyorsun? Normal olduğu için port 80. O yüzden ha web sitesi istiyor olabilir bu zaman. Yükletmeye başlatıyorum. Başlat. Getir getir. Bip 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 geliyor. Geri geri park ediyor. Ondan sonra sayfa size yükleniyor arkadaşlar. 2-3 saniye içerisinde, hatta bazen bir saniye içerisinde. Hızlı yüklemek için tabii onu cache ediyor falan filan. Çılgın bir mekanizma var. Neden öğrenmeyeceksiniz ki bence? Yani her şeyi öğrenmek lazım tabii. Eğer ucundan kıyısından bir şey deploy ediyorsanız bulut öğrenmeniz lazım. Çünkü bulut size şunu öğretiyor. İnternet nasıl çalışıyor? İnternetin parçaları neler? Hafızası nerede internetin? Nerelerde ya da dağıtılmış mı? Neden dağıtılmış? Server nedir? Nerede yaşar? Server'a nasıl ulaşılır? Bunların güvenlikleri nasıl sağlanır? Bunları dibine kadar bilmenize gerek yok ama bu konseptlerin varlığını ve Birbiriyle ilişkisini anlasanız bile yeter. Mesela işte bir web sitesini bir AWS'te bir EC2 instance'da kurarsın. Bir tane domain falan alırsın, onu oraya point edersin. Bir veri tabanı oluşturursun. O veri tabanı nerede yaşıyor? Server'ın üzerinde mi yoksa ayrı bir kendine özgü serverda mı? Öyleyse o ikisinin konuşması nasıl oluyor? Bir tane uygulama yaptınız. Oraya işte kullanıcılar resimlerini yükleyebiliyorlar. O resimler nerede duruyor? Server'ın içine sığar mı? Sığmaz. Bir storage alman lazım. S3 falan filan. Bu server'a gelen trafik çok arttı. Harika bir şey. Of. Herkes girip senin videolarını indiriyor falan. O server'ın birdenbire bir 16'ya bölünmesi lazım. Bölünmek demeyeyim de 16'ya çoğalması lazım mitoz ile. O nasıl oluyor? Load balancing. Akıl almayacak derecede aslında harika konseptler dolu bir dünya bulut. Buna bence herkesin en azından birkaç ay şöyle sağda solda okuyup araştırıp bir öğrenmesi lazım. Ondan sonra o serverların dili %90 Linux yani. Tutup da şimdi bulutta bir tane server açıp da içine Windows XP bilmem ne kuracak, server 2000 bilmem ne kuracak haliniz yok. Kanser olursunuz. Yani kanser olmak istiyor musunuz? Linux kuruyorsun. Orada çatır çatır Linux'u da öğreniyorsun. İşte hangi commandlerle ben bunu çalıştırabiliyorum? Apache nedir? Nerede yaşar? Nasıl çalışır? Hani size hep şey diyorum ya, eninde sonunda herkes full stack olacak diye. Bu da onun bir parçası gerçekten. Tamam, frontend, backend öğrendin. Nerede yaşayacak bu uygulamalar? Kim koyacak bunları? DevOps'çu koyacak. İşte o DevOps işini de siz yapabilirsiniz. DevOps'çu ne yapar? O kodun deployment'ından sorumludur. Onun ne sıklıklarla deploy edileceğini, nereye nasıl deploy edileceğini, sen kodu Git'e push ettiğinde Git'in nerede olduğu, Git'in reposunun nerede yaşadığı, o repodan esas production'a nasıl geçeceği, testing server'ı nerede, bunları kuran adamdır. Bunlar sıkıcı gelebilir çünkü burada hani kodlama yapıp harika yaratıcı bir şey yapmıyorsun. Fakat aslında bir iş yerinin bütün aslında şeyle dişleri onlar, biliyor musunuz? Bütün o dişleri ve içindeki yağ onlar. Eğer o yoksa ufacık bir değişiklik yapmak istediğinde onu deploy etmen bir saatini alıyor. Ya bir hata yaptığında onu bir daha geri alamıyorsun. Bunları hakikaten yaşayanlar biliyor ve bir DevOps'çu diyor ki bir dakika bir dakika ya, oradan kodu geri sararım, oradan eski versiyonu koyarım, oradan tamam müşteriler okey. Sen git yenisini geliştir, onu şuraya koyarız, oradan test ederiz. Oradan... Adam size bu ağı kuruyor. Harika bir şey bu. Onca insanın kodunun toplandığı yeri kuruyor size. Siz de bunun yani %20'sini bilseniz hiç fena olmaz. Bayağı ben bunu heyecanla anlattım şu an nedense, bilmiyorum. Yani dediğim gibi aşırı zevkli bir şey değil ama bir bakmak lazım. Yani boşuna anlatmıyorum böyle ben bunları heyecanla. Hadi öğrenelim hep beraber. AWS, Azure, Microsoft, Vercel bilmem ne yeni küçük markalar da çıkmaya başladı. İşte size daha ucuza, daha böyle corporate'lara karşı servis vermeye çalışan. Ama salla. AWS öğren, sırtın yere gelmesin. Sertifikanı da al. Google ve Microsoft olur. Microsoft genelde 150 milyon yıl geriden geliyor. Gerçi OpenAI'yi falan bunlar aldılar. Şimdi Microsoft'un machine learning servisleri falan hayvan gibi yürüyecek. Oh, dur dur sen. Evet. Epey konuştuk arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bulutta gelecek var mı? Var. Günümüzde var, gelecekte var, geçmişte var. Bulut internetin ta kendisidir. Öğrenmeliyiz, öğretmeliyiz. Sizleri seviyorum. Ben Ali Kutluözen. Beğendiyseniz like'a... Neydi lan? Beğendiyseniz like'a tıklayın, beğenmediyseniz dislike'a çift tıklayın. Görüşürüz. Şu güzelliğe bak ya. İnsan yok.